Hak İş burada, emekçinin yanında. Hak İş burada, emekçinin yanında. Yakmadan, yıkmadan kazanacağız. Yakmadan, yıkmadan kazanacağız. İşçiler asla pes etmeyecek. Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Bugün eylemimizin 290. günündeyiz. Van ilinde maalesef yaklaşık 9 aydır, 9 ayı hatta geçti, bir işçi kıyımı var. Van Büyükşehir Belediyesi, VASKİ, İpekyolu Belediyesi, Edremit Belediyesi, Tuşba Belediyesi bu arkadaşlarımızı ekmeğinden ettiler. Baştaki bahaneleri personel fazlalığı, bütçe yetersizliği dediler. Çok ilginçtir. Bu arkadaşlarımızı işten çıkardıktan sonra 800'e yakın bir arkadaşımızı işten çıkardılar. Aldığımız duyumlara göre 1600'e yakın komple Van genelinde personel alımı yapılmış. Dedikleriyle yaptıkları maalesef bir değil. Birbirini tutmuyor. Biz burada yaklaşık 9,5 aydır eylem yapıyoruz. Hükümet yetkililerimize, devlet büyüklerimize, Hak İş Hizmet İş Sendikası olarak sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bu arkadaşlarımız 290 gündür yaz, kış, yağmur, kar demeden bu çadırda İpekyolu Belediyesi'nin önünde eylemlerini sürdürüyorlar. Fakat vermiş olduğumuz, açmış olduğumuz davaları kazandığımız halde bile bu sefer istinafa gönderiyorlar. Değişik değişik yollarla süreci uzatmaya çalışıyorlar. Buraya çadır niye kurdunuz diyenler şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin önünde çadır kurmuşlar ve sabahlara kadar bekliyorlar. Neden? Hakkımız ihlal ediliyor diyorlar. Evet, biz de onun için bu çadırı kurduk. Buradaki işçi arkadaşlarımızın hakkı ihlal edildi diye kurduk. Bu mağduriyetin bir an önce bitmesini istiyoruz. Bu mağduriyetin bir an önce duyulmasını istiyoruz.
Hak, hukuk, adaletten bahseden insanlar şimdi Büyükşehir Belediyesi önünde çadır kurmuş, ateş yakmış, etrafında dönüyorlar. Hakkımız ihlal ediliyor diyorlar. Neden bu insanların hakkına bakmadınız? Neden bu insanların hakkını ihlal ettiniz?
Gün gelecek, devran dönecek, işçiler işine geri dönecek.